Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber el yapımı kar yapmaya çalışacağız. Evet, bir TikTok hayat hilesi diyor ki nişasta ve şampuanla veya saç kremiyle fark etmiyor arkadaşlar. Bir el yapımı kar oluyormuş arkadaşlar. Ve ben de bunu bugün sizlerle birlikte deneyeceğim. Olmasını çok <laughs> hem de çok istiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman hemen deneyelim. Arkadaşlar ben bunu aslında dün de denemiştim ama olmamıştı. Hatta yıkamıştım. İçinde birazcık su kalmış. Ben suyunu boşaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ben fazla olmasını istiyorum. O yüzden 6 kaşık koyacağım. Evet. Nişastamızı kapatıyoruz. Şimdi sırada şampuan. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar güzelce. Birazcık daha şampuan gerekiyor. Bence bu olacak.
Olacak ama fazla şampuan gerekecek. Olmadı benim şurada şampuanım daha var. Çok tatlı. Çok da güzel kokuyor. Şu an şöyle. Arkadaşlar pek iyi gözükmüyor çünkü kap da beyaz. Nişasta da beyaz. Evet, şimdi elimi daldıracağım. Çok riskli bir şey. Gerçi yıkasak geçer. Evet. Şimdilik. Arkadaşlar gerçekten bir kar hissi var. Çok iyi olmuş. Oluyor yani. Arkadaşlar bu resmen kar oldu. Biraz daha şampuan lazım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Resmen kar. Çok güzel oldu bu ya. Ben şimdi arkadaşlar bununla bir kardan adam falan yapacağım.
Ama onun için birazcık daha şampuan, çok az ama fazla değil. Çok iyi bu. Şöyle. Ama biraz zor, zor şekilleniyor. Bayağı bir yumuşak. Biraz daha şampuan koysam daha çok şekillenir. Ama o zaman da yapısı bozulur diye korkuyorum. Ama biraz daha koyacağım galiba. Arkadaşlar şekillenmesi için bayağı bir köpüğe, şampuanla veya saç kremine ihtiyacı var. Fazla sertleştirmek de istemiyorum ama bir kardan adam yapmak istiyorum.
O zaman şey yapacağım arkadaşlar. Elime birazcık alacağım. Ona şampuan dökeceğim. Yok arkadaşlar, bu kolay şekillenmeyecek galiba. Bayağı bir zor şekilleniyor yani. Ama kar oldu. Sadece soğuk değil ve erimiyor. Tek fark bu kardan. Yok, buradan kardan adam olmaz arkadaşlar. Ben şöyle bir zemin yapacağım karla.
Şöyle arkadaşlar güzelce zeminimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yaptım. Kardan adam yapamasam da böyle minişlerle kardan adamı yapıyormuş gibi yaptım. Fazla da dönüyor. Arkadaşlar böyle oldu. Bence çok güzel, kullanışlı. Mesela bulunduğunuz yere kar yağmıyorsa bunu yapabilirsiniz ve erimeyen karla eğlenceyi siz de tadabilirsiniz. Bence çok güzel. Üstten kar da yağıyor. Bence çok iyi arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videomuz da başarıyla sonuçlandı. Bir de arkadaşlar fazla eğer şampuan koyarsanız da oyun hamuruna da dönüştürebilirsiniz. Mesela gıda boyalarıyla da renklendirebilirsiniz. Bence çok güzel. Hatta ben bunu oyun hamuruna dönüştüreceğim. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir saniye. Bunu yapmadan duramam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın, evde kalın. Bay bay.